Merhaba arkadaşlar. Şimdi oyuncak bebeğime makyaj yapıyorum.
Hem de gerçek makyaj malzemeleriyle, değil mi?
Hı hı.
Bakalım bebeğine. Aa, bebeğin ama bebeğinin zaten şeyi var, eyeliner'ı sanki, değil mi?
Hı, var. Ayran yok.
Aa, onu silmeliyiz o zaman.
Burada istersen.
Bebeğini oturtturarak mı yapacaksın, yatırarak mı?
Yatırarak.
Tamam.
Bu arada bebeğim uyuyor.
<laughs> Yatırdığın için uyuyordur belki. <laughs> Bir tane çıkar anneciğim, bir tane.
Tamam anne.
Tamam.
Tamam değil anne. Çok zor çıkıyor bunlar. Bir kere bebeğime denemiştim.
Gerçekten. Hmm, ne yapacağız şimdi?
Bu arada yapacağım şimdi.
<laughs> Zorla çıkacak mı? Aa, çıkıyor gibi sanki, bakayım.
Ay. Çıkıyor, küçülüyor.
Küçülüyor mu? Tamam.
He. Çok zor bu çıkması.
Yardım eder misin Alptuğ?
Aa bakın.
Evet, çıktı.
Hadi bakayım.
Yardım eder misin Alptuğ? Yardım eder misin? <laughs>
Evet. Bu arada neden çok çekeceğiz? Telefonda da olacak. Bu geçmiyor arkadaşlar.
Geçmiyor mu? Bir de ben deneyebilir miyim?
Dene.
Şöyle.
Aseton getireyim mi?
Ama bu oje değil ki, asetonla çıksın.
Ha, çıkıyor.
Eyeliner değil mi bu?
Hayır hayır. Ama aseton her şeyi çıkarıyor.
Bebeğin gözünü oyduk resmen. <laughs> Tamam. Bu kadar çıktı. Hadi bakalım. Önce ne süreceksin?
Eyeliner.
Eyeliner. Hmm, hangisi eyeliner?
Dur bir dakika.
Tamam, çöz, sür bakalım.
Eyeliner bu mu?
Ay, göremiyoruz ki. Ben şöyle çekeyim.
Karış yapıyorum ben.
Ama arkadaşlar beni görmüyor.
Oldu mu?
Oldu galiba.
Ben bu bebeğimi korsan yapacağım. Korsan yapacağım.
Ama korsan makyajı değil, normal makyaj yap önce.
Korsan yapacağım, merak etmeyin.
<laughs> Korsan mı yapacaksın?
Evet, korsan yapacağım.
Hadi bakalım.
O zaman elbisesini çıkarıp o da şap, korsan şapkası takmam lazım.
Evet. Harika bir eyeliner sürdü sanki İklim. Ne dersiniz?
Harika değil. Yani biraz.
Yani biraz.
Buna bakın.
Aman Allah.
Yani neden böyle
Aman Allah'ım. Peki başka ne süreceksin?
Uğraş.
Ruj, hadi sür bakalım.
Vücut, vücudu Artık onu böyle kapatmış.
Hiç sevmem.
Alptuğ onu için <laughs> kıvırmadan mı kapatmış?
Hmm.
Öyle kapatamaz. Nasıl kapatıldığını göstersene bir ya.
Dur.
Evet.
Böyle de açılıyor.
Tamam.
İklim.
Aa,
Babam annemi sevmek zorunda.
çok güzelmiş.
Çok güzel. Ben bunu çok seviyorum.
Neden ben seçeyim acaba?
Kendime de sürebilir miyim sonra?
Tabii ki de sürebilirsin.
Ben kendime başka bir süreceğim.
Bakın rengi efsane.
Sonra kendine de güzel.
Evet.
Süremezsin.
Saçı böyle yapsa. Gerçek değil ki.
<laughs> Öyle yapınca ne oluyor?
Yayılıyor.
Yayılıyor mu? Hmm. Makyaj tavsiyeleri bunlar. Bakın kapattı güzelce. Şimdi ne süreceksin?
İklim, iklim her bebeğine iklim suyla oynamayı çok seviyor.
Çok güzel.
İklim suyla oynamayı çok seviyor.
Bunu süreceğim.
Makyaj yapmayı çok seviyor. O da muhtemelen başka oyuncaklar mı atlıyoruz?
Fırça.
İklim hiç oyuncaklarıyla olmuyor.
Ben bunu biliyorum. Bu sim buralara sürülüyor.
Aldığımız oyuncaklarla bile. Daha yeni aldığımız oyuncaklarla bile.
Annem bana göstermişti.
Bir dakika Alptuğ, duyamıyoruz. O neydi? Highlighter mı?
Hayır, burada hiç bilmiyorum. Bu göz farı.
Göz farı nasıl açılıyor?
Göz falı. İklim göz falı değil, göz falı. Göz falı.
Sen açar mısın anne bir?
Göz falı iklim.
Deniyorum.
Ya çok sıkıldım.
Açıldı küçük bir barda makyaj malzemelerimiz var arkadaşlar. Bunu elimle sürmek zorundayım.
<laughs> Elinle sür o zaman. Hadi sür bakalım. Çok tatlısın.
Bunu
İklim bugünlük rahat şeyler giymişsin. Eğlenecek mi?
evleneceğim.
Valla üstüne tayt giymişsin.
Gözü kadar zaten kapalı.
Gözü zaten kapalı olunca iyi oluyor değil mi?
Ee, İyi yani kapalı.
Onun gözü kapalı mı? Bakayım açık mı?
Hepsini yaptık galiba. Ne dersin?
Yapmadık. Bunu yapmadık. Kirpik.
Ha, evet. Onun adı ne?
Kirpik.
Kirpik cihazı.
Kirpik şöyle yapıyoruz.
<laughs> Kirpik. Rimel.
Kirpik cihazı.
Rimel. Bunun kirpiği zaten uzunmuş.
Kirpik cihazı ne oldu artık?
Oldu mu?
Anne bunu yeni aldı. Yüzüne bakın.
Annesi yeni aldı ama İklim gördüğünüz gibi kullanmaya başladı bile. Annesinden daha fazla kullanıyor.
Neyi?
Yapamadım arkadaşlar. Ben kaçıyorum.
<laughs> O zaman hoşça kalın.